Harekete geçti.
Cesaretimizi asla kıramazlar. Biz çaresizler için savaşıyoruz.
Öne çık. Hiç olmazsa şerefinle öl.
Dünya umuda muhtaç.
İlk kan döküldü. Takımından biri katledildi. Rakip katledildi.
Alçaklığa karşı koy.
Takımından biri katledildi.
Demasya tek yürek olmuş ilerliyor. Dünya umuda muhtaç. Biz öncüleriz.
Takımından biri katledildi.
Demasya tek yürek olmuş ilerliyor.
Takımından biri katledildi.
Ayakta kaldığım sürece savaşacağım. Sıkı durun. İster kanunla ister kılıçla adalet yerini bulacak.
Topraklarımızı korumak için.
Takımından biri katledildi.
Dünya umuda muhtaç.
Rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Saldırıya öncülük edeceğim.
Rakip katledildi.
Hazırda bekliyorum.
Biz öncüleriz.
Rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Rakip ikiledi. Rakip seriye bağladı.
Hazırda bekliyorum. Saldırıya öncülük edeceğim.
Orta kule saldırı altında. Rakip katledildi.
Demacia'nın kudretine tanık olacaklar.
Ejder ortaya çıktı. Takımından biri katledildi. Rakip katledildi. Bir rakibi katlettin.
Çaresizler için savaşıyoruz.
Takımından biri katledildi.
Biz öncüleriz.
Topraklarımızı korumak için. Saldırıya öncülük edeceğim.
Üst kule saldırı altında. Takımın ejderi katletti. Orta kule saldırı altında.
Rakip aman vermiyor.
Üst kule saldırı altında. Takımından biri katledildi.
Biz öncüleriz.
Seriye bağladı. Rakip katledildi.
İleri marş.
Buraya kadar. 2'de 2. Aman vermiyor.
Saldırıya öncülük edeceğim. Topraklarımızı korumak için.
Takımından biri katledildi. Alt kule saldırı altında. Vadinin alameti ortaya çıktı. Durdurulamıyor.
İleri marş.
Takımından biri katledildi.
Alçaklığa karşı koy.
Bir rakibi katlettin.
Biz çaresizler için savaşıyoruz.
Saldırıya öncülük edeceğim.
İster kanunda ister kılıçla adalet yerini bulacak.
İlk kule yerle bir oldu. Rakip katledildi.
İleri marş.
Rakip katledildi. Ezip geçiyor. Rakip katledildi.
Biz çaresizler için savaşıyoruz.
Geri çekil. Kule saldırı altında.
Biz öncüleriz.
Orta kule saldırı altında. Rakibin kulesi yerle bir oldu. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Demasya tek yürek olmuş ilerliyor.
Takımın vadinin alametini katletti. Kendini aştı.
Hayatta kaldığım sürece savaşacağım.
Topraklarımızı korumak için.
Rakip katledildi. Katledildi.
İleri marş.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Son nefesini verdin. Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Dünya umuda muhtaç.
Alt kule saldırı altında. Ejder ortaya çıktı. Kule yıkıldı.
Biz çaresizler için savaşıyoruz.
Takımından biri katledildi. Seriye bağladı. Orta kule saldırı altında. Bir rakibi katlettin. Aman vermiyor.
Hazırda bekliyorum. Adi pislik. Alçaklığa karşı koy.
Rakip katledildi.
Dünya umuda muhtaç.
Demasya tek yürek olmuş ilerliyor.
Baron Nashor ortaya çıktı.
Saldırıya öncülük edeceğim.
Takımından biri katledildi.
Dünya umuda muhtaç. Biz çaresizler için savaşıyoruz.
Rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
İster kanunla ister kılıçla adalet yerini bulacak.
Orta kule saldırı altında. Takımın ejderi katletti.
Topraklarımızı korumak için.
Demasya tek yürek olmuş ilerliyor.
Başla. Rakip şampiyondan uzaklaştı. Bir rakibi katlettin. Durdurulamıyor.
Adi pislik.
2'de 2. 2'de 2. Ezip geçiyor. Seriye bağladın. Katliam.
İleri marş.
Biz öncüleriz.
Geri çekil. Baron Nashor'u katletti.
Biz çaresizler için savaşıyoruz.
Rakip katledildi. Seriye bağladı.
Topraklarımızı korumak için.
Takımından biri katledildi. Buraya kadar. Üst kule saldırı altında.
Ayakta kaldığım sürece savaşacağım.
Üst kule saldırı altında.
Biz çaresizler için savaşıyoruz.
Üst kule saldırı altında. Kendini aştı.
Demasya tek yürek olmuş ilerliyor.
Takımından biri katledildi.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Alt kule saldırı altında. Son nefesini verdin. Buraya kadar. Geri çekil. Tehlike. Tehlike. Biri katledildi. Tehlike. Rakibin kulesi yerle bir oldu. Takımından biri katledildi.
Topraklarımızı korumak için.
Başla.
Dünya umuda muhtaç.
Başla. Takımından biri katledildi. Buraya kadar. Rakip katledildi. Takımından biri katledildi. 2'de 2. Rakip katledildi.
Demacia tek yürek olmuş ilerliyor.
Saldırıya öncülük edeceğim.
Ejder ortaya çıktı.
Topraklarımızı korumak için.
Seriye bağladı. Rakip katledildi. 2'de 2.
Biz öncüleriz.
Aman vermiyor. Katliam.
Biz çaresizler için savaşıyoruz.
Takımından biri katledildi. Buraya kadar. Bir rakibi katlettin.
İleri marş.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Baron Nashor ortaya çıktı. Bir rakibi katlettin. Katliam. Takımın ejderi katletti.
Dünya umuda muhtaç. Demacia tek yürek olmuş ilerliyor. Demacia'nın kudretine tanık olun.
Takımından biri katledildi.
Biz çaresizler için savaşıyoruz.
Takımından biri katledildi.
Topraklarımızı korumak için.
Seriye bağladı. Takımından biri katledildi.
Ayakta kaldığım sürece savaşacağım.
Rakip katledildi. 2'de 2. Rakip katledildi.
Topraklarımızı korumak için.
3'te 3. Seriye bağladı.
Saldırıya öncülük edeceğim.
4'te 4. Aman vermiyor. Katliam.
Demacia tek yürek olmuş ilerliyor.
Alçaklığa karşı.